Hiç gece gökyüzüne bakıp da kendini küçük hissettin mi? O sonsuz karanlığın içinde parıldayan yıldızların sayısız ışığı altında, evrenin büyüklüğü karşısında bir anlık bir hiçlik duygusu. İşte tam da o anda, uçsuz bucaksız bir kozmik okyanusta sürüklenen soluk mavi bir noktanın üzerinde olduğumuzu hatırlıyoruz. Bu nokta, evimiz, dünya. Evren her şeydir. Var olan, var olmuş ve var olacak olan her şey. İçinde sayısız gezegenler, her biri kendi yörüngesinde dönen, farklı elementlerden oluşan yıldızlar, muazzam boyutlardaki galaksiler, hatta zamanın kendisi bile bu büyük resmin bir parçası. Her şey yaklaşık on dört milyar yıl önce büyük patlamadan, o inanılmaz yoğunluktaki tekillikten ortaya çıktı. O andan itibaren evren genişlemeye ve soğumaya başladı. Güneşimiz, Samanyolu'ndaki yüz milyarlarca yıldızdan sadece biri, kendi başına bir dünya. Etrafında dönen gezegenlere ışık ve ısı veriyor. Ve Samanyolu da gözlemlenebilir evrende bulunan trilyonlarca galaksiden sadece bir tanesi. Her biri kendi içinde ayrı bir evren gibi. Bu küçük bakış açımızdan, yani dünyadan, en büyük sorulara cevap aramak için çabalıyoruz. Nereden geldik? Yalnız mıyız? Bilimi kullanarak, teleskoplar ve diğer araçlarla uzayın ve zamanın en derinlerine bakıyoruz. Gözlemlerimiz ve teorilerimizle evreni anlamaya çalışıyoruz. Bunlar arasında cevap aradığımız en önemli sorulardan biri de şu. Her şey nasıl bitecek? Evrenin sonu nasıl gelecek? Bilim bize evrenin de her şey gibi bir kaderi olduğunu söylüyor. Termodinamiğin yasaları, karanlık enerji ve diğer faktörler bu kaderi şekillendiriyor. Evrenimizin nihai kaderini keşfetmek için bilim insanlarının öngörülerini ve teorilerini inceleyeceğiz. Zamanın en uzak noktalarına yapacağımız bu heyecan verici yolculukta bize katılın ve evrenin sırlarını birlikte aralayalım. Sonu anlamak için evrenin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Bu yolculukta kozmik dansın karmaşık figürlerini ve evrenin temel yapı taşlarını keşfedeceğiz. Önce evrenin yapısını kavramalıyız. Bu yapı, galaksilerin nasıl dağıldığını ve evrenin büyük ölçekli düzenini nasıl oluşturduğunu anlamamız için kritik bir öneme sahip. Bu yapı, galaksilerin, kümelerin ve engin boşlukların oluşturduğu kozmik bir ağdır. Bu ağ, evrenin en büyük yapısıdır ve milyarlarca ışık yılı boyunca uzanır. Galaksiler, evrenin büyük şehirleridir. Her biri milyarlarca yıldız, gezegen ve gaz bulutundan oluşur. Bu galaksiler, evrenin dört bir yanına dağılmış durumdadır. Bu galaksiler kütle çekimiyle birbirine bağlıdır ve kümeler halinde gruplanmıştır. Bu kümeler, evrenin en yoğun bölgeleridir ve binlerce galaksiyi içerebilirler. Bu galaksi kümelerinin etrafı devasa boş alanlarla çevrilidir. Bu boşluklar, evrenin en seyrek bölgeleridir ve neredeyse hiç galaksi içermezler.
Bu ağ, milyarlarca yıl boyunca evrenin başlangıcından bu yana sürekli olarak evrimleşmiştir. Kütle çekimin maddeyi karmaşık desenlere dönüştürmesiyle oluştu. Bu desenler, evrenin büyük ölçekli yapısını oluşturur. Her şeyin temelinde, Einstein'ın ortaya koyduğu gibi, uzay ve zamanın birleşimi olan uzay zaman yatar. Uzay zaman, kütle ve enerji tarafından şekillendirilen dört boyutlu bir dokudur. Bu doku, evrenin geometrisini ve madde ile enerjinin nasıl etkileşime girdiğini belirler. Ancak gördüğümüz sadece bir kısmı, yani teleskoplarımızla gözlemleyebildiğimiz evrenin küçük bir bölümü. Görünür madde, yani yıldızlar, gezegenler ve galaksiler, kozmosun sadece yüzde beşini oluşturur. Geri kalanı, galaksileri bir arada tutan, ışıkla etkileşime girmeyen ve bu nedenle göremediğimiz karanlık madde. Ve evrenin hızlanan genişlemesini sağlayan gizemli bir enerji formu olan karanlık enerjidir. Her şeyin kaderi, kütle çekimi ile karanlık enerji arasındaki kozmik çekişmeye bağlıdır. Bu iki güç arasındaki denge, evrenin sonsuz geleceğini şekillendirecektir. Büyük donma, evrenin olası sonlarından biri veya ısı ölümü, evrenin giderek soğuyup termal dengeye ulaşması senaryosu. Bu senaryoda enerji farkları ortadan kalkar ve hiçbir iş yapılamaz hale gelir. Bu, evrenimizin sonu için önde gelen teoridir. Bilim insanları evrenin geleceğine dair farklı senaryolar üzerinde çalışıyorlar ve ısı ölümü bu senaryolardan en çok kabul görenlerden biri. Eğer karanlık enerji her şeyi birbirinden ayırmaya devam ederse, evren sürekli olarak genişleyecek ve bu genişleme galaksilerin birbirinden uzaklaşmasına neden olacak. Sonunda galaksiler görüş alanının dışına çıkacak ve evrenin gözlemlenebilir kısmı giderek küçülecek. Ve çok uzun zaman sonra gece gökyüzü boşalacak. Yıldızlar kaybolacak ve geriye sadece karanlık bir boşluk kalacak. Yıldız oluşumu duracak. Yeni yıldızlar doğmayacak ve evrenin enerji kaynakları tükenmeye başlayacak. Mevcut yıldızlar da yakıtlarını tüketerek sönecek, ışıklarını kaybedecek ve evren daha da karanlık bir yer haline gelecek. Geriye sadece yıldız kalıntıları kalacak. Ölü yıldızların soğuk ve karanlık cesetleri. Beyaz cüceler yavaşça soğuyarak kara cücelere dönüşecek. Nötron yıldızları yoğun ve gizemli varlıklar olarak kalacak. Ve kara delikler evrenin en karanlık köşelerinde hüküm sürecek. Hayal edilemez zaman ölçeklerinde trilyonlarca, katrilyonlarca yıl sonra bu kalıntılar bile solacak ve enerji yaymayı bırakacak ve maddenin kendisi bile bozunabilir. Protonlar, atomların yapı taşları sonunda parçalanacak. Kara delikler sonunda kütlelerini yavaşça kaybedecek.
Hawking radyasyonu yoluyla buharlaşacak ve yok olacaklar. Evren soğuk, karanlık bir alana dönüşecek. Neredeyse tamamen boş bir uzay. Maksimum entropi, mutlak sıfıra yakın sıcaklık ve minimum enerji. Ve sonsuz bir dinginlik, her şeyin durulduğu bir an. Yeni yıldızlar yok, ışık yok, yapı yok. Her şey dağılmış ve seyrelmiş. Sadece ince, soluk bir parçacık denizi evrenin en ücra köşelerinde sürükleniyor. Bu nihai sessizliktir. Evrenin son şarkısı. Evrenin yavaş, sessiz ölümü. Peki ya kütle çekimi kazanırsa? Büyük çöküş, evrenin genişlemesinin durmasını ve sonra tersine dönmesini öngörür. Galaksiler birbirine doğru hızla yaklaşacak, her şey içeri doğru çökerken kozmos ısınacak. Yıldızlar ve gezegenler son, ateşli bir birleşmede yok olacak. Tüm madde ve enerji tek, yoğun bir noktada sıkışacak. Büyük patlamanın bir aynası gibi. Bazı teoriler, bunun sonsuz bir döngüde yeni bir evreni tetikleyebileceğini öne sürüyor, büyük sıçrama. Evren tekrar tekrar yeniden doğabilir. Büyük yırtılma en dramatik sondur. Kontrolsüz karanlık enerji veya hayalet enerji tarafından parçalanan bir evren. Genişleme, kütle çekimini alt edene kadar hızlanır, sonra galaksi kümelerini parçalar, galaksileri parçalar ve sonunda güneş sistemlerini parçalar. Gezegenler yıldızlardan fırlar, sonra kendileri parçalanır. Son anlarda atomlar bile parçalanır ve uzay zamanın kendisi çözülür. Her parçacık izole olur, etkileşime giremez. Evren kaosa çözülür, anlamlı bir şekilde var olmaktan çıkar. Büyük yırtılma, kozmik yıkımın en aşırı halidir. Her senaryoda kara delikler evrenin son mimarlarıdır. Çökmüş yıldızlardan veya galaktik birleşmelerden oluşan kara delikler, yıldızlar öldükten sonra kozmosa hükmeder. Trilyonlarca yıl boyunca kara delikler boşlukta sürüklenerek geriye kalanları yutacak. Ancak kara delikler bile sonsuz değildir. Hawking radyasyonu onların yavaşça buharlaşmasına neden olur. Son kara delikler parlak parlamalarla yok olacak. Geriye sadece soğuk bir parçacık denizi bırakacak. Bu gerçek sonu işaret eder. Yapı yok, hafıza yok, sadece sonsuz, sessiz bir karanlık. Evrenin hikayesi son kara deliğin son ışığıyla kapanır. Evrenin kaderiyle yüzleşmek hem alçak gönüllülük verici hem de hayranlık uyandırıcıdır. Milyarlarca yıl süren ve trilyonlarca yıl daha devam etmesi beklenen kozmik bir hikayenin kısa katılımcılarıyız. Bu sonlar anlam duygumuzu zorlar ama aynı zamanda merakımızı da ateşler. Evrenin kaderini anlama arayışı, insan merakının ve keşfinin bir kanıtıdır.
Bize zamanımızın değerli ve geçici olduğunu hatırlatır. Nadir, parlak bir çağda varız. Değer verilmesi gereken bir çağda. Her şeyin sonu, şimdiki anı daha da anlamlı kılar. Kozmik sonlar boyunca yaptığımız yolculuk, hayal ettiğimizden daha garip bir evreni ortaya koyuyor. Büyük donma, çöküş ve yırtılma gibi teoriler bilime dayanır. Ancak gerçek kader belirsizliğini koruyor. Karanlık madde ve karanlık enerji hala gizemli cevapları barındırıyor. Bilim bu gizemlerle beslenir, bizi keşfetmeye, sorgulamaya ve bulmaya iter. Kozmik gerçeği arayışımız nesiller boyunca bizi birleştirir. Biz, evrenin kendini bilme, hikayesini bir araya getirme yoluyuz. Sonunda, kısa varlığımıza en derin anlamı veren bilgi arayışıdır.